Değişikliğe maruz kalmaz. Çünkü değişiklik, değişikliğe maruz kalan her şeyde noksanlık var demektir. Ki değişmeye ihtiyaç duyuyor demektir. Değişme sonradan olma hudüs belirtisidir. Sonradan olan hiçbir şey daim kalmaz. Kadim olan tek zatı Allah-u Teala'nın zatıdır. Onun için değişikliğe maruz olmaz. Çünkü evveli olmayanın sonu da olmaz. Çünkü bütün kemalat zatındandır. Kimseden bir kemalat kazanmamıştır. Onun için de değişikliğe ihtiyacı yoktur. Neden? Kendi zatının kemalatı kendi zatıyla kaim olduğu için hiçbir değişikliğe kendini muhtaç hissetmeyecek, hiçbir muhtaç olmayacak şekilde zatının varlığı sabittir. Ama bizlere emanet bir varlık vermiştir. Verdiği varlığı da baki kılmamıştır. Mükemmel kılmamıştır. Ve hulukal insan zayıfa, insanı zayıf yarattım diye kendi buyurmuştur. Güçsüz olduğumuzu kendi bildirmiştir. E, ölümlü olduğumuzu, külmen aleyha fan fani olduğumuzu, bütün bunları be- beyan etmiştir. E, bizi böyle yarattığına göre bizim değişiklikten kurtulmamız söz konusu olamaz. İşte ta ana karnından fakat halakakum atvara. Tavırdan tavıra, tavırdan tavıra sizi halk ettim, şekilden şekile soktum buyuruyor. E şimdi yani ne işte birkaç sene evvel sakalımda beyaz yokken şu anda bir beyaz oluyor. Daha da beyazlayacak mı, yaşayacak mısın o da belli değil. Ondan sonra kas katı kesileceksin, ruhunu çekecek, alacak, olacaksın. Tabut gibi yani. Ha tabutun sandukası. Ha sen içindeki yani. Ha dışına vur tak tak tak, sana vur tak tak tak. Hareket diye bir şey kalmıyor. Ha tabutun sandığı, kerestesi he sen. Çünkü neden? Ha, ana kandaki donuk kandan, bir damla sudan, kıpırdaşan e, ana karnının anasını tekmeleyen bir canlıdan, ha görürsün ondan sonra yine tabut içine girdiğinde tak tak tak. E de, devamlı değişiklik var yani. E sonra yeniden dirilteceğim diyor kurban olduğum. Allah. Sonra bir bir nevi değişmeyen bir hayat vereceğim diyor yani. otuz üçe sabitleyeceğim diyor cennette. otuz üçe sabitleyeceğim. Yaşlanma olmayacak, işte ihtiyarlama olmayacak, ölmek olmayacak vesaire. Orada bir bir nevi bir tekamül. Tabii dünyaya göre çok büyük bir tekamül. Demek ki devamlı değişiklik olacak. Ve intikal olacak. İntikali görmüyor musun? Oradan bedenin kabre gidiyor. Şehitliğe nereye gidiyorsan işte Zincirlikuyu'ya. Ondan sonra ruhun efendim ya arşa çıkıyor, ya Siccin'e iniyor, ya Zemzem kuyusunda toplanıyor, ya Berhut kuyusuna gidiyor. Ondan sonra diriliyorsun. Bir daha mahşerde intikal, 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 <laughs> devamlı intikal. Yani ya cennete intikal ediyorsun, ya cehenneme intikal ediyorsun. Allah muhafaza. Hep intikal. Ama Allah Teala tegayyür ve intikalden münezzehtir. Bunu böyle bilmezsen Allah muhafaza kafir olursun.